Birisi bize derleme yapmış. Bio var bir de Yager'i falan izleriz bir de. Yager manı. Yager bayağı ya. oldu ya. Ya ya ya. Okay. Sonra ekran var, mı? ya oğlum niye ekran diye bağırıyorsunuz ya? Uzi'nin evini gezdim ve kurbağa terar teraryumu kurdum. Ben daha ismini söylemiyorum ha. Kurbağa akvaryumu. Bakalım. Videodan selamlar. Bugün Uzi ile birlikte GNG evindeyiz. Selamünaleyküm aleyküm arkadaşlar. Hoş, baba. Geldin, hoş geldin, hoş geldim. Hoş geldin. Sen de hoş geldin, ben de hoş geldim. <laughs> Şimdi içeride uzaya bir akvaryum yapacağız. Oğlum buraya Tuğkan abin evi değil mi? Ama akvaryum yapmaya gelmişken size Bas burayı da göstermek istedim. Çünkü içerisi bayağı <laughs> ilginizi çekebilecek değil. şeylerle dolu. Benim beklediğimden daha teknolojik bir ortam açıkçası. Hem teknoloji açısından hem de biraz şeylerimiz de hobilerimizle benziyor ya. Evet. O yüzden... Senin izleyicilerin için de yakın şeyler vardır diye Ama düşünüyorum yani. Hatta bence bu kadar hobin olduğunu pek çok kimse kişi bilmiyordur. bilmiyordur. <laughs> kimse bilmiyordur. Bir kuşları falan biliyorlar herhalde onu paylaştığım için. Onun dışında çok bilmiyorlardır yani. Zaten bizim tanışma sebebimiz de hobi bu arada. Evet. Hobi birleştirici bir şey ya. Gerçekten. Gerçekten hani şey. Balıklardı galiba ilk. Tabii akvaryumda yani sen, işte aynı. bu akvaryumu ilk yaptığında konuşmaya başlamıştık. Sürekli izliyordum zaten senin videolarını. Sonra üç... Oğlum ben nasıl bir şey istiyorum biliyor musun? Böyle evimde böyle büyük bir şey olsun akvaryum olsun balıklar orada şey köpek balığı falan şey olsun ama küçük köpek balıkları var ya. Ben de isterdim de o işte şartlar olmuyor ya boyutlu yıldızcılar, güvercinler. Yani balık benim kal, Balkan'a gelen güvercini ama. biliyorsunuz. Şimdi o da burada zaten. Onu da, da bir göstereceğim size. Bakarız duruma göre. <laughs> işte. <laughs> suyu da göstereceğiz. Başka diğer kuşlar da var. 10-11 tane kuş var zaten. Onu da Doğan abilerden almıştım. Şimdi beraber arkadaşça yaşıyorlar. Onları da göstereceğim inşallah. Burada bayağı kocaman bir güvercin kümesi var. Benim de eve gelen kuşu bir önceki videolarda gördüğüm, storylerde daha çok attım gerçi de. Bakın şu. Eminem mi yapsaydık adını ya da ya? Baksana. Tek başına takılıyor. Dişi ama ya. Ha, gerçi evet. Emine. <laughs> Erkek olsaydı zaten ben kesin üstünü koyardım. Şimdi şeylerini, e, cinslerini falan bilsem söylerdim de çok fazla bildiğim bir şey yok. Doğan abiden öğrendiğim kadar şu kahverengi diye biliyorum. Ne kadar siyah görünse de yani cinsi kahverengi. Sabuniler var. Onun dışında çok bildiğim bir cins yok. Zaten çoğu birbirine benziyor. Şu odamızlık. Uçanlar da var. Artık mevsim değişiyor diye onları uçurmuyoruz. Tüplere bak. Tüy çıkarıyorlar yani. O dönemdeler. Böyle yaşıyorlar ama burada. Gayet mutlular. İki tane yavru var. O yavrular zaten story atmıştım. Ee, küçük yumurtalardı daha. Burada çıktılar. Burada büyüdüler. Onlar da bir tanesi bu. Bak şu. Diğeri nerede? Diğeri şu. Delireceğim, Aynen. Tamam Şimdilik böyle. 2 tane diye aldım. Doğan abi sayesinde 10 11 12 oldu hatta su ile beraber. Bakalım daha da büyüteceğiz inşallah. <laughs> Kendine bir yer seç. Evet, ortama. Bir sonraki kapı açtığında şunlardan bir tanesini de görmek istiyorum seni. <laughs> Size bahçeyi de şöyle kısaca bir gösterelim. Aslında böyle yana doğru genişleyen bu... değişik bir bahçe. Bahçe güzel aga. Oğlum sesimin oluyor lan yine? E, Başkanım, Bey e spor geldi. Başladı yine. Yapmıştık. Ne? Yazın aslında tam ortalarında falan. Aslında en üst kattaydı bu spor salonu işi. Ama böyle sıcak oluyor. Bir de Başkanım bağda bahçede daha yani. güzel olur diye aletleri buraya indirdik. Şurada biraz daha böyle crossfit tarzı şeyler var. E Bartik, bunlar calisthenics. İçilerin yaptığı Hı -hı. şeylere benziyor. Yapıyor mu otarsa? Çok fazla yapamadık. Yaptık yine ama o heyecanın daha çok yaptığı bir olaydı. Onunla ama yani sürekli six pack atıyor. Aynen. <laughs> <laughs> Biz de bunları söylüyoruz ona var ya. Gösteriyor kendi. Göstersin ya o kadar Ama çok karşısında. iyi parçalamış. Evet. Ya. Ben yapsam ben de gösterirdim bu arada. Kesinlikle yaparsın bu arada. Kilo almışsın zaten biraz. Garajda Tesla ve RS6 var. Teşekkür ederiz bu bilgi için. Bununla inşallah yani bu videoda olur. Olur. ilk defa. Uzi'de RS6 mı var? Göstermeyeceğim de. Hayatımda ilk defa göbeğim var an. benim ya. Araba kanalına Ara net RS6 almamız lazım Mercedes yok muydu? diyor musun peki? Hayır. Niye? Hiç göbeğim olmadı. Testa lemur O göbeği geliyor. kullanacaksın. Bir tane artık yoktur ama. ki Yüzünü toplamış daha iyi olmuş boş ver. Bu tarafta da köpeğimiz var da biraz uzakta. Ama aslında şey böyle keyiflik bir de bayağı gölgede evet. kalan bir yer güzel bir bahçe yani. Çok erken saatlerde güneş oluyor sadece onun dışında çok olmuyor yani. Arkadaşlar burası biraz daha böyle rapçi evi gibi bir ev olduğu için kalabalık yaşıyoruz. Terlik giy ayağını kesin. Müthiş hmm. bir köpek köpek Bu arada insan ya köpek gibi değil Vallahi birazcık sevgi arsızı hep duygusal da hep bir numarada insan gibi konuşuyorsun ama çok tatlı değişik O da bize bazen konuştuğunu hissediyoruz şu yani. komut dinlemesi falan garip evet. geldi bana genelde böyle ne cins denir cool Özel yani. cins mi diyeyim tür diyeyim Hani o tarz köpekler daha bir söz dinlemez falan olur ya ona git diyorum çok gidiyor kutlu. gel diyorum geliyor zaten bir çok o hangi şey lan bu küçücük bu. Hep isteği de yok yani git gel evet. bu kadar. Bir de kendini yani... sevdirmek Tacim için böyle mi? acındıran Tacim. gözlerle bakıyor. <laughs> Bana benziyor baksana kaşlarının burası da böyle şey ya İzle Benim de öyle bazen böyle ağlayasım geliyor ona bakınca. Sanki çocuğummuş gibi hissediyorum yani. Sonra burada senin getirdiğin malzemeler var. Bayağı tır gibi. <laughs> Şimdi şu yapacağımız akvaryum. Sonra son dakika gelişmesi olarak bir tane de teraryum yapmaya karar verdik. Teraryumu bu videoda göreceksiniz bu arada. Çok değişik bir teraryum aldık Hüseyin abiden. Şöyle bakın yuvarlak formda akıllıymış. Bütün içerisinin nemini, ışığını vesaire her şeyi kendi yapıyormuş vesaire. Ve Türkiye'de bir tane var. Hacı Mendover Lemur benim yayın setup'ını kursa ya. Varmış. Evet. Biliyor musun o işlere Mendover Lemur? Çık o yüzden. Var ya sonra bir kablolama yapar. dedik ya başında. Kablolarımı da yapsın. Hem de teknoloji olarak ortak yönlerimiz var diye. Bu hem hobisel hem teknolojik. Yine arka O yüzden direkt böyle kanıma dokundu yani. İnşallah hakkını vereceğiz. Turgan abinin arka planına yapak biz. Olduğun için vereceğimizi düşünüyorum yani. Ben terörüm konusunda tecrübeli değilim. Ben akvaryum konusunda tecrübeli değilim bu arada. Ben iki tane akvaryum yaptım. Her şeyi yapabiliyorsun ya işte zaten İşte dün de mesela bitki almaya gittik Oradaki adam benim bütün bitkileri vesaire bildiğimi sanıyordu <gülüyor> <gülüyor> Bilmiyorum <gülüyor> Burada böyle oyun oynanan televizyon olduğu vesaire bir bölüm var Güzel Burada böyle biraz hani büyük bir alan Genelde burada takılıyoruz zaten Biz de çok kalabalık çok olduğumuz olsun, için Kimsenin gibi. olmadığı hali 4-5 kişi oluyor en az. Birileri olduğu zaman 8-10 kişi oluyor. Rahat rahat takılabiliyoruz burada. Onun dışında bir stüdyo var işte. Stüdyoda da zaten alt katta biraz daha hobi yer, hobi tarafı gibi bir şey oluyor orası da. Kurcalayabilir miyim? Tabii ki. Zaten Mesela şu <laughs> dünyanın en gizemli görünen en gizemsiz çantası. Acayip ters açmışsın. <laughs> çok havalıymış bu arada. <laughs> İçinden bunun çıkmasını beklemiyordum da Aile Çıkan canım. set baya baya iyiymiş. Her şey var aslında çoğu işime yaramıyor ama böyle bir gün yararsa Burada diye Burada bir olay var da. Şey Kesin işe yarıyor bu arada bir gün biliyor musun? Çok Mutlaka saçma bir noktada kre. böyle bir şey işine yarıyor. Çantanın anda. gizli bölmesi var değil mi? <laughs> Hem akvaryum için yani. hem teraryum için şöyle bir avantajımız var bu arada. Aslında yaparken de birazcık dezavantaj olacak da. Hem salon tarafından gözüküyor hem mutfak tarafından gözüküyor. Yani böyle üç tarafından gözükülecek şekilde tasarlamamız gerekecek bunu. Bence zorlayacak ama güzel olacak. Bu nasıl açılıyor? Çekince açılıyor. Burada güzel bir bıçak koleksiyonu var. Kamplık mantlık. Yani ama şu... Kelebekler. O pala. Baksana açılıyor. Yani ne bir var. Bunu da kamp için aldık da daha kampa gidemedik. Biz de mi yapsak böyle bir şey ya? <laughs> Yok kanka, gerek Zoom yok be. Kaplaması var mı? Ben ee, yani yapacağım. Hiç bıçak koleksiyonu yapamadım. Kıskandım. Hep böyle bir niyetleniyorum. Var birkaç tane güzel bıçağım. Ama hiç böyle koleksiyon moduna geçemedim. Ya anası gibi yapacağım ya böyle. Olmadı aslında bunlar böyle yemeklik, yine kamp için. Şunlara Muğla'dan gelirken aldım. Sen güzel duruyor diye. Ha. Yani genelde hep aldığım ben şeyleri biri al senin olsun diyorum. Böyle i̇şte yok, diyorum yok oluyor, gidiyor yani. İlk defa böyle koyabiliyorum. Kıskandım diye. şu an. Güzel bir detay, son klipteki oyun var. Monopoly mi bu? Monopoly gibi bir şey aslında. Biraz çakması. Siyah çekim olduğu için ya. NPC modunda olan. <laughs> mod. Selam. Mali. Merhaba arkadaş. İkisinde bilenler tabii ki illaki vardır. Kendini tanıt istersen dostum. Ben seni tanıtmayayım. Biraz NPC'likten çık. Ben Mod. Rap yapıyorum. On 18 yaşındayım. <laughs> bu kadar. Boyun 1.50. Gözlerim abi. ben de Mali. Boş evet. yapıyorum. Boş yapıyorum. <laughs> 1.80 <laughs> Arkadaşlar Mali'nin Özkan'la beraber bir YouTube kanalı var. Onlar da vlog vlog o tarz sınırsız şeyler yapıyor. Mod zaten benim uzun zamandır yoldaşım. Aynı müzik şirketinde olduğumuz. Can dostum. Lemur da <laughs> artık bizden biri o da G &G Abi bak adam chat yine dedikoduya başladı amın akım. <laughs> <laughs> Nereden buluyorsunuz bu kadar dedikoduyu ya? Artık ben de öğreneceğim. Var. Aynen. Satranç böyle... Ya her şeyle binmeyin amın <laughs> akım ya. Oynuyormuşuz gibi burada duruyor ama ha. çok <laughs> çok oynamıyoruz yani arada bir. Şimdi buradan üst kata gidiliyor ama bir de alt kat var. Alt katı ben de daha tam görmedim. Böyle ucundan gördüm. <laughs> Bence aşağıdan devam edelim. Hadi devam edelim. Yani burada <laughs> ayakkabıların sergilendiği bir... İşte bu. Oy. İşte bu. var. Tamam. Ev akıllı Severiz. Yarım akıllı ev. <laughs> Yo yüzdesini falan da ayarlayabiliyorsun ha. Şey değil en eski tip rölelerden değil yani biraz daha teknolojik akıllı. Burası böyle oyun moyun. Oyun Bana, sana mi Daha işte yazıcının <laughs> olduğu hiç ben biliyordum böyle olacağını. Oldu. Burası tam böyle. bir man cave var. Mı? Aynen tam böyle sığınağımız. Burada ba, atari oynadığımız çok nadir oynadığımız bir, bir atari var. Doğum günümde almışlardı bizimkiler bana bunu. Mikroskop, Mikroskop var mesela falan. ne alaka? Aslında hem kız arkadaşım için aldım. Onun şey, böyle ha. okuluyla ilgili. Şey... Oğlum ben de bak. Oğlum ben Uzu'yu kıskanıyorum herhalde. Ben, <laughs> şey. ben de çok böyle merak Oğlum, ediyorum. mikroskop ben de isterim işte, ya. Yani, ben bir bakarız. Yemekteki mikroskop o bakterilere bakarız. Carçık Ben mikroskop aldıktan sonra ben de zaten hafif bir temizlik takıntısı vardı. Çok tetiklendi biliyor musun? Daha henüz o kadar işte detaylı bakmadım. Şey Beni gibi düşün oktum. böyle. Arada bir bir anda böyle esiyor bana. Tuvaleti falan hidrojen peroksitle temizliyorum. Hani ne alaka? Ben olsam döleme bakardım orada. Ya senin bir hayatını sikeyim ya. <laughs> bir de chatle denk geldi mi okudum bile ya. <laughs> Ama her şeyde baktın her şeyde bir sıkıntı çıkabilir zaten ya evet. buna bakarsan. Çıkıyor maalesef. Bayağı iyi bu arada lensleri falan layık kabını. Burada yine benim kullandığım bir arı var. Çok yani. Çok temiz alet ya. Çok minimum lütfen, uğraşla. Her şeyi Gerçi bir, ya. bir, sorun yaşadın sen. Evet, o saçma sapan bir şeydi. Onu da senin attığın videodan toparladım, hallettim onu yani. Nazlı mı tıkanmıştı, an. bir şey olmuştu. Burada, burada şu benim... an bir şey yok ama burada ee, Valorant oynuyorlardı galiba. En son Metin 2 son. oynuyorlardı. Metin 2'ye yani. geçmişlerdi. Evet. Re, rezil insanlar. Metin 2yi bu arada çok severim. Çok oynadım da. Koskoca adamlar 3 bilgisayarda oturup sabah akşam Metin 2 oynuyorlar. Ona anlam veremiyorum yani. Burada baya iyi bir simülasyon var. Bunda parça parça topluyoruz. Bunu Bekir yani bize ayarladı da, da işte yalan, yalan etti Bekir. Tipi çok havalı duruyor. Büyük ihtimal iyidir. şu an F1 oynuyoruz. en son. Aynen aynen. Şey, Assetto Corsa falan içinde diğer direksiyonlar oynuyoruz. Diğerlerine de Oğlum, bak. Oğlum şu hadi o zaman. kurdum. Yine yani her türlü oynadığımda yine 3 kişi 4 kişi oynuyoruz yani. Diğer stüdyo bilgisayarda sana simülasyon var. Hani <laughs> trafiğe de... çıkıyoruz onlarla da. Şeyler var, VR'lar. da yine 3-4 tane. Şu çok bir şey yok. Çamaşır makinesi falan. Kediler orada bu arada. Bir kedileri gösterelim ya. Bayağı orijinal. Ruh hastaları. Bizim hayatımızı karar onlar bunlar. Mahvettiler bizi var ya. Hani böyle dünya umurlarında değil. Sadece bir şey istedikleri zaman geliyorlar. Baksana <laughs> Ama kedilerin çoğu öyle zaten yani. Şu şey olan miço, Açık tenli olan. Diğeri Keçe. Miço bayağı insancıl ama sürekli birilerinin sırtına mırtına atlayıp oralarda da tünemeye çalışan hani omzundan inmiyor. Papağan gibi hissediyor kendini galiba. Öyle bir kedi. Diğerini zaten... Abi ben ki... bu kedileri seviyorum ya. Böyle... Sphinx miydi herhalde bunlar? Valla bilmiyorum cinsinde. Böyle NX. farklı <laughs> duruyorlar ya böyle bir... Misele alakası bile Ben seviyorum abi. Bence çirkin değiller o kadar ya. Burası da asıl üretim yerimiz. Ben, ben marjinalim o. biraz evet. Direkt diyor. Buraya her şeyi aslında kendimiz yaptık. Daha doğrusu Mali yaptı. Buradaki duvarlar bile yoktu. Yani ses... içeride nasıl bir... Biz de inşallah Kangal House tanıtırsak Kandışıyor, böyle bir yerimiz var da bizim de bakalım. Yani. Kabinin içinde daha da değişik oluyor bu arada, oraya da bakacağız. Ses, Gidiyorsun bir, iki, yani. ses! Bak şöyle kapatsam. Ses, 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 ses! Çok minimal bir yankı Aynen. var onun dışında. Onun da oluyor. buralar sebebi. Şu açık yerler. Ha. Buraların hepsini Ali yaptı. Bu duvar yoktu, şu duvar yoktu. Şu da yoktu. Adam akustikten de anlıyor ya! Yani, Mali sağ olsun duvarı da ördü. Şu işte camı yaptı, camlı kabin olayını. Bu içerisindeki şeyler akustik malzemeler eski stüdyomuzdan kalmaydı zaten. Onları aldık, buraya koyduk. Burada da üretim yapıyoruz işte yapabildiğimiz kadar. Ben bildiğim kadar söyleyeyim, burada referans hoparlörler var. En sağda ses kartı var. Aa, Değil bu mi? solundaki ses kartı. O şey, mikrofonun... Aynen. Yanımızda ses mühendisi var Aynen. ya! <laughs> o zaten bizim işlerimizin hepsini... Çok karışık ya! Anında etki beraber yapıyor. Buranın kaptanı odur ama yani genelde. <laughs> bu preamplı mikrofonun. E, preamp'lı mikrofon kullanıcı. Ne işe preamp? Ben de de bundan var. Yani belirli bir seviyede mikrofon seviyesinde giren şeyi e, dijital aktarırken <laughs> seviyesini yükseltiyor bu. Şu an o mikrofonun değil ama bu. Bu başka bir mikrofonun. Duruyor yani şu an kaldırmadık. O mikrofon direkt preamp'sız çalışabilen bir mikrofon. Ses kartı. Referans monitörleri. Bazen burada e, konuşma falan yapabiliyoruz. İşte görüntülü konuşma falan. Onun için kullanıyoruz bunu. Monitör kontrolü var. O Baksana. da iki tane monitör getirebiliyoruz bazen burada. iki monitör o değil, koyuyoruz. O monitör Onun için şey hoparlör bu arada. Evet. bir yani sürü şey, şey hani hani var. O sesçi. Monitör diyoruz. Aynen. <gülüyor> <gülüyor> yani normalde referans monitörü bunlar. Hoparlör değil. Yani hoparlör aslında ama mon referans monitör diyoruz. Onun Şu dışında. Zımbırtı. Bu da kulaklık preampı bu da. Çoğu yine geldi bak. Hmm. Showman. Burayı bitirdik. Şimdi de üst kata gideceğiz. Orayı hiç görmedim. Ne göreceğiz ben de bilmiyorum. Burada da alakasız bir barfix demiri var. Düşersen hayatın kayıyor direkt. Ben de bir tane koydum. Hobbit ama için abi. ama çıkamaz çünkü. çekmiyorum abi. bu aralar. Ama ona Böyle tutunuyorum bir dakika falan, umurumdan evet. acayip rahatlasın. İşte onu ilk yaptığında, dakikayı arttırdığında 3-5 dakika olduğunda da Ben de hiç çekemiyordum, şimdi en az 5-6 tane <laughs> yavaş yavaş da artıyor. Burada <laughs> ayakkabılar var. Bura güzelmiş aga. Model dedim. işte TN Air Max'lerin durduğu ayrı bir yer var. Böyle özel şeylerin olduğu bir yer var. Adidas'ların olduğu bir yer var. Bir de sadece e Air olduğu vardı da hep böyle araya bir şeyler sıkıştırmışlar. Ayakkabının peşinden koşuyor musun? Yok aslında ya denk geliyor falan öyle alıyorum ya da işte ben mesela uzun zamandır hiç alışverişe gitmiyorum. Bizimkiler gidiyor bana diyor ki şu var güzel alır mısın giyer misin öyle alıyorum. Yani. Ben de mesela hiç hevesim yoktu son 3-4 senedir falan şey modunda ama benimkide. Mesela yeni listelenenlere bakıyorum aradan hoşuma giden olursa alıyorum bazıları sonradan bir anda değerleniyor. Evet olabilir. Ama ben hep liste fiyatından alıyorum. Evet, ben işte seviyorsam çok beğendiysem alıyorum. Burası Bizim Kemal ne yaptı acaba bunları ya? Olan Loş ama biz Ağrısı, gibi bu aynen. bu soğuklukta mı uyuyoruz? Daha soğukta uyuyorum normalde. Burada takılar var, şeyinler Bu ilk oha sağlam para kazandığımda kendime yaptırdığım bir şeydi. Bu e, çekimde saat markası çekiminde bize yaptırılanmış. <laughs> Bunda işte bal porsu var bizim logomuz. Bilen zaten. R gibi. yok. Aynen. <gülüyor> Küçük <gülüyor> ama çok etkili bir hayvan. Bize benziyor. Bunda işte adım yazıyor. Bu da bunun zaten e, tokası devamlı. Bu annemin doğum gününde yaptırdığı çavo bir ekleyeyim. <laughs> Annem de benim şeyimi artık yakaladı tarzıma. <laughs> Bu da o markanın beraber yaptığımız, çıkardığımız ürünleri <laughs> aslında. Aa. Yani Uzi X. Baba şuradan Rolex alıp kaçacaksın ya. Bu yani direkt. Daha satışa yakında onlar da çıkacak. 9 albümünün yüzüğünü yaptırmıştık. Bunları mücevher tasarımcıları mı yapıyor? benim kendi direkt mücevher tasarımcı tasarımcısı arkadaşım da var. Bazılarının işte Amerika'da bunu mesela Fevzi yaptı. Fevzi de Fevzi abi yani bu Cümeyn'in falan yurt dışındaki bütün Atlanta rapçilerinin o zaten Amerika'da New York'ta bu iş yapıyor. Atlanta'da yapıyor. Ona yaptırdık. Bu rap piyasasında böyle bilinlik bir adam Fevzi. Şimdi Atlanta diyorsa Future Atlanta tarafındaysa büyük ihtimalle öyle hatırlıyorum. Annemin istediği ben kolyeyi alabilirim o şekilde. Future'ın taktığı kolye. O zaman bir tek future O zaman ben buradan hayır yok Uzi'ye söylüyorum Uzi sağ bana yardım eder iyi bir adam Uzi O gider <laughs> o abiye söyler O abi Gucci e, Gucumane future'a gider bu buradan Ona yaptırmıştık daha ilk kazandığımız parayla o Hadi bakalım Onu G-Central yaptı onlar da Vap benim çok eski arkadaşım Onunla beraber Olay var olay tasarıldık. var Ona attım şöyle olsun böyle olsun İşte parmak ölçüsünü aldı ona göre yaptı Bu ne? Değişiyor be? yani Bunlar da tek Aa, tekler şey. aslında Kaykaylar var ya bunlar eski bir koleksiyon bu arada. Bunun hı, ben de birkaç çakması vardı bunun Çin'den almıştım da bunlar bunlar kıyakları. Evet, sağlamları. Hı hı. Süremiyorum da çok böyle bu arada ben ama de şey olsun diye koleksiyon olsun. Küçükken çok istiyordum mesela orijinallerini bulamıyordum. Bulsam da alamıyordum. Sonra büyüyünce bir görünce çok güzel bu arada. Bunu tane tane topladım böyle set olarak Set falan. olarak aldım. Var mı beğendiğin içinden? Hatıra olsun sana birkaç tane vereyim. Harun'la. Harun Ananı, direkt Harun şey seçeyim önce. Harun seçim sana söz hakkı vermedi ama nasıl çıkıyor bunlar? Minecraft'a benzettim de sen Allah! Ama! Ver Kırıldım 10 bin dolar. Boş Kırılmadı galiba. Bunun şeyi yok lan ağırlığına seçtiğiniz. Sağlam. Tamam, sıkıntı yok. Bunların adı neydi ya? Ben de bilmiyorum. Bunların dükkanları var. Türkiye'de yok galiba da gittiğim ülkelerde görüyorum. Hangisini ağırlığına seçtin? Şu Minecraft gibi. Bu. <gülüyor> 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 Teşekkür ederiz. Rica ederiz, ne demek. Bak sana şimdi asıl bombaları göstereceğim. Hiç meraklı olmuş mıydı Yok yok ya biraz oldu ama hiç Ben şey yapamıyordum. yapamıyordum bu yoyo ya. Falan denk geldim böyle. Onlar herhalde bu işin ya son noktası Ben Dükkanları de aynı şekilde. Dükkanlarda gördüm de hani full yoyo dükkanı olarak görmedim. Bayağı bir ara böyle manyağı olduk. Sonra bunlar Türkiye'de çok satılmıyor. Yurt dışından falan getirmen gerekiyor. <laughs> o profesyonellerde <Toparlacak> atınca, <laughs> atınca, atınca çekmiyor. Durmuyor da ha. Aynen. Bayağı uzun gidiyor ya buna böyle hareket yapıyormuşsun <laughs> gibi montajları. Var <Abi> montajda. Giyinme <laughs> dolabı bölümü var ama orayı göstermeyelim o kadar. Yani, yani zaten hem ışık da yok hem de çok düzenli de değil. Onun dışında bu kat da bu kadar. Yukarıda da spor salonu var. Oraya da bakalım istiyorsan. Oldu lan. Spor salonu var? Oğlum kaç katlı ya? Indirdik. Bahçe. Çok bir şey -8 yok. 8 -8 bu... saydım herhalde. Yani, çok bir şey yok burada ama yine amaca uygun. Matlar nasıl kokuyor baksana. Sıcaktan şey olmuş. Karcık koksu Niye aşağı indirdiğimi anlamışsındır zaten. Böyle sıkmırt çalıştığımızın mutluluğu. 4. Şuraya aşırı merak ettim ya. Orası aslında depo. Burada hiçbir şey yok. o, o için boş mi? kutular. <laughs> Burası depo. küçük kapı. Böyle aklıma direkt şey geliyor. Evlere böyle gizli odalar falan yapıyorlar ya çocuklar için. Içini hiç çekme ama bak bence. Çekmeyeyim mi ben. Aynen. Bence çekme. Yani burası depo. Nasıl <laughs> yani? <laughs> yani. <Ama> şey, <laughs> <önüm dünlem, gülüyor> çevrilebilir. Ne o? <laughs> Çocuklarına işte böyle atıyorum mağara He. konseptli çocuk odası yapıyorlar. İnşallahlar için işte böyle perili merili bir şeyler yapıyorlar. İnşallah çocuğum olursa yapacağım. Şu odayı eve girdiğimizden beri açamadık. Ne anahtarı var ne bir şey herhalde ev sahibinin sırlar ben dünyası. Mu? Aynen. Bir anahtar var üstünde. Açılmıyor diye biliyorum. Baksana abi. Tırnağı Açılsa kopardım yok, ya. Şey gibi. Bilmiyorum. Ben o merak ettim. İnsan merak eder çilingir falan <laughs> çağırır ya. Ben dedim şimdi hiç Ben tekme beraber... atardım direkt oraya. <laughs> Bana ne oğlum açılmıyorsun. Belki beni biri yani evde dinliyor mi? ama Misafir odası var bu arada. Şu an Lemur'un odası. Şu an benim odam. <laughs> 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 Yalnız ya. cümleyi duydun mu az <laughs> önce? Yavaş yavaş... Ne? Misa şey, ev sahibinin dedi. Aa, kiralık mı? yani burası. Ben onu zannediyordum. Şu an üzüldüm. <laughs> doldurduk. Böyle bir anda girişememeliydik ama en azından kendim keyif alabileceğim bir durum ev Genel <laughs> olarak bu şekildeydi. Şimdi Baş şu belası. sürpriz terörümü geçelim. Bu gerçekten bu arada akvaryum malzemelerini almaya gittiğimde 10-15 dakika içinde falan gelişti herhalde. Hani. evet Böyle bir ürün var. Olabilir. Bence alalım. Hadi alalım. Araba yükledik getirdik. Bitkileri burada bir yerde aldık zaten. Evet içinden de çıkacakları işte şimdi birlikte bakacağız. Üstünde Biraz gösteriyor ama işte böyle gün doğumunu simüle eden ışığı varmış, fanı varmış, sisleme makinesi gibi bir şey varmış vesaire. Nasıl kontrol edeceğimizi bile bilmiyorum. Kiralık evi... Evet. Telefon uygulamasının var otomatik ev mi dedi? sürpriz İnşallah uygulama vardır ya. Öyle mi dedi? Spansınlık bir şey zaten. Yani. Ben öncekiyi duymadım. Akrilikten ya. bu arada o yüzden görünümü kadar ağır değil. Oh. Tüylerim şey oluyor şu <laughs> Bir dakika bir yere terliksiz basayım. Harbiden ha. Geçti mi? Tamam ne oluyor içi. lan? Burada sis makinesi kısmı var. Bunun içine bu arada saf su koymamız gerekiyormuş. Yoksa camda leke yapıyormuş. Nasıl Onun dışında ya? şurada bir fanımız var. Bu da içerisinde dengeliyormuş. Burada da şöyle ledlerimiz var. Bu arada bunun üst kapağı da küçükmüş baya. Sıcak mı acaba bizim? Ha bakalım. Saf suyu nereden buluyoruz lan? Testeremiz var mı? Var. Çeşmeden. Testere i̇şte var mı şeyde? No, I don't care. wanna, we're we're. Ya testerecik var. Şu gecelik birinci bölüm yazdı benim. Daha önce oynamıştı, tekrardan başlıyor gibi. Ne hayvanı koyacaklar içine? Orada ben bile yaşarım amınakoyim, <laughs> devam Başladı <et. gülüyor> Başladık yine ya. Bu şarkı ne alaka ya? Telifsizdir. Yani korktular da uzun şut amınakoyim, ne alaka ya? Aynen. Aman. Koşturuyor lan. ben yok nasıl göreceğim? <gülüyor> <gülüyor> Işıktan güzel duruyor. <laughs> Değil mi evet. ya, hayvan, yok, hayvan yok. Aa işte bak olay bu. Bunu verdi ya tamam bitti. Tamam, evet. evet 6 saatlik bir uğraşın ardından teraryumumuz hazır şükürler olsun. Çok hızlıydım bence bu arada. Değil mi? Çok da hızlıydın ya. Kimisi korkuttular. Bir günde yapacaksın falan dediler. Evet Öyle 6 saatte. Ama şey hani arka planımız falan yok sonuçta. Hı -hı. Burada şey yaptık bu arada. Ön tarafı alçak yaptık. Buraya bir işte kurbağa ithalatı bekliyoruz yasal olsun diye. Yasal olduktan sonra bir kurbağa gelecek buraya. Arka tarafı ise yükselttik ve daha bir botanik bahçesi gibi bir şey oldu yani kurbanın takılacağı yer aslında ön taraf olacak arka tarafta bildiğin teraryum gibi olacak yani buraların niye boş kalas yani diye soracaksanız <laughs> evet oldu <Ya> <laughs> nerede? birkaç tane sarmaşığımız var bu arada şöyle görmüş olduklarımızın bir üç çeşit Ulan sarmaşık var falan burada şey. onlar da böyle aşağı doğru sarkacak yani o toprağın üstüne de bir, o, bir, bir, bir tane geldiği zaman ne yapacaklar evde mi gelecek kurban bir tane, tane, tane sor evet, sarkıyor, taraftaki. bir tanesi solda bunu direkt aşağı koyduk burada böyle sardığı kadar sarsın işte Kurbağa yer mi yemez mi artık onu bilmiyorum ama yemez herhalde. Şimdi size bu cihazın bir de en can alıcı noktasını göstereyim. Bunu gördük. Her bu olduğunda alkışlıyosun. <laughs> Böyle iki noktadan çok tatlı bir şekilde sis veriyor. Bu arada sis için saf su kullanıyoruz. Ki işte şey olmasın diyemiş o da. Camlarda falan kireç tekes. Ben bunu az önce söylemiş miydim? 6 saat önce. Yok yok. Söylemedim. Söylemedin mi? <gülüyor> tamam. Söylemiş de olabilirsin 6 saat önce. valla hatırlamıyorum ya. Yani. Onun dışında... Üstte bir fanımız var ve onun üstünde de karbon filtre var. Yani bir taraftan havayı da içine girecek havayı da filtreliyor. Bir de simülasyon yapıyormuş. Onu artık birkaç güne mi öğreneceğiz, ne bir yapacağız çünkü? Kumanda yok, uygulama yok, bir şey yok. Şey yazıyor, neydi? Saat kaçta başlasa istiyorsan mesela. Sabah 7'de fişini tak, o anı gün doğumu olarak kabul ediyormuş ve ona göre yavaş yavaş gün doğuyormuş, akşam da yavaş yavaş gün batıyormuş. Göremez. 7 yaptıysan... Abi o... boklu yağmur suyu birikince içinde kurbağa oluşuyor zaten. Kanka zaten burasının yani, ne biliyor musun herhalde. Ondan sonra sönmeye başlamış ışığı. Söylediklerine göre bu yani. Aynen. Peki evet, ne kanka yoktur. buyur. Yani yoktur ya. Evet. Şimdi sırada akvaryum var ama o bir sonraki videoda olacak. Burada işte evli ve teraryumu birlikte harmanladık. Evin ilk defa gördüğü. Videonun sonunda şeydi. İlk defa görmüyorlardı yani. Hiç bile çok belli başlı kısımları Odamı hiç görmemişlerdi mesela. Evet. Hatta bahçeyi de işte <laughs> bir kısmını falan görmüştüm <laughs> ben. Şurayı görmüştüm sanki bir de. Onun dışında evet hiçbir yeri görmemiştik. Umarım Beğendirebilmişiz. <laughs> <laughs> Umarım evi de...